Evet arkadaşlar, bugün burada başlamamıştık. Evet. Annem yüzünden, hatta bak bunu öyle bir açıklıyorum ki videonun ortasında. Annem yüzünden tüm emeklerim boşuna gitti. Annem yüzünden. Tekrar etmek istiyorum bunu. Annem yüzünden. Annem yüzünden. Annem yüzünden. Tamamdır. Rahatladım. Annem yüzünden boşa gitti. Tabii ona göre hiçbir şey olmadı. Şurada bir tane köylü evi vardı. Onu yıktık. Azıcık madene gittik. Bir tane elmas bulduk. Bu kadar. Başka hiçbir şey olmadı. 40 dakika sonra şu evi yıkmak zorundayım. Tamam. Ondan sonra bir tane taş buldum. Şunları çekelim. Biraz eşyalar. Bunları bir alayım. Şuralara kazayım. Buraya bir gölet yapma planımız var. Buraya cidden bir gölet yapacağım. Yapacaklarımın arasında bir tane iş. Güzel olur böyle süs bir gölet yapılabilir. Gayet uygun. Hadi kardeş kaldır. Seni bir de kaldırdım. Kaldır. Buranın ki benim. Şu alır. Buraya yapabilirim. Zaten buranın sahibi olarak ve tek kişi olarak evet diyor. Bir tane var da. Kişi var da boş. Tamamlayamadım.
Oldu. Benim envanterimi bir türlü boşaltmam lazım. Kardeşim ya, şuraya doğru envanterimi boşaltayım. Şöyle boşalt, boşalt. Bunların hiçbirini kullanmayacağım bu arada. Yani hiçbir işime yaramayacak bunlar. Sadece görüntü kirliliğini engellemek için. Of of yani. Eşyalarımın neredeyse hepsini attım. Envanterim güzel oldu şu anda. Çok yarım basamadım. Fıçı. Fıçı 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 fıçı. Fıçıyı kullanabilirim. Güzel görünüyor, evet. Fıçı güzel görünen bir aksesuar. Onu kullanabilirim. Yani zaten depolama olarak. Olan da şu şişeyi de atayım. Evet. Bu kadar boş eşya var. Bunlar zaten yok oluyor kendi kendine, biliyorsunuz. Öyle bir özellikleri var. Ben de şuradan gireyim, bu toprakları falan hepsini şunların alayım. Güzel bir gölet. Güzel. Ve dilek havuzu yapayım mı? Dilek havuzu. <laughs> Ama işte Minecraft'ta bozuk para yerine ne atarlar? Şimdi akla gelince demir atarlar. Toprak atarlar. Demir işime ya, elmas atan yoktur. Böyle altın işime yarar. Lapis atan da yoktur. Aha. Şey ama pek de dokunuşum yok. Direkt bana saldıracaklar. Deneyeyim mi yine? Biliyorum ama deneyecek şeyim de yok zaten. Şöyle kırayım. Bunlar bana bağlısın. Hiçbir şey de yapamazlar bu arada. Hiçbir şey yapamazlar. Suyun altına giremiyorlar. Ne oldu lan? Ne? Ne oldu? Ne oldu? Çırpınıyorlar. Geliyorum. Siniriniz geçti mi bana? Geçti geçti değil mi? Neyse, sizi yeni kovan bulun. Sıkıntı olmaz.
Bunlar da suya alışmaya çalışıyor. Bana beni orada vuracaklar bana. Ama bilmiyorlar ki ben onların yanından geçtim gittim yürüyerek. Bizim bir tane bataklık şeyi bulmamız lazım. Bataklık bataklık. Bildiğimiz bataklık. Nilüfer mi? Galiba nilüfer deniliyor ona. Nilüferlerden alıp süs olarak havuza koyabilirim. Gayet de güzel görünür bu arada. Evet, bulamadım. Biraz şuralara gideyim. Benim gece görüşü neredeyse hiç işe yaramıyor acaba. Şu yüzden mi ya? Bir de gelmiyor ya, bir de inadına gelmez. Ya vurma kardeşim, vurma vurma. Tek yiyeceksin zaten. Bin kat daha güçlüyüm senden ya. Demir setim var. Var. Sen tek gelmişsin bro. Daha öğrenememişsin bunu. Oy, bir tane daha köy bulduk. Yes. Bir de yan yanalar neredeyse. Bu köyde benim olsun mu? Hi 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 hi. Niye? Burada istesem koordinata bakarım ama videoda görünmesin koordinat. Hayır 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 hayır. Öldüm. Neyse buraya bakmayacağım ya, oraya bakmayacağım. Uyuyayım. Bak siz elinizde su kovasıyla uyuyan bir insan gördünüz mü? Görmediniz, evet. Ben de görmedim. Ben yok. Ben öyleyim ama. Ben de görmedim ama öyleyim.
Ya Nilüfer'i de yaratıcıdan alma yani. Bulayım diyorum da. Yani Nilüfer için o kadar sıkmaya hiç kimseye bence gerek yok. Arkadaşlar şimdi şöyle bir anlaşma yapıyoruz. Bu videodan bu videoyu yayınlıyorum YouTube'a. Geliyor video YouTube'a. Yayınlandıktan 10 gün sonra, 10 gün gayet de fazla bu arada. Hiç kimse az demesin. 10 gün sonra bir abone. Oğlum bir abone kazanırsam Nilüfer alacağım yaratıcıdan. Ben size güveniyorum. Bana bir abone kazandırın. Lütfen. Şaka şaka böyle bir iddia koymayacağım ama mutlu olurum yani. Bir abone. Bir abone için. Bak hatırlıyorum, söyleyeyim mi benim sil cümlelerimi? 10 abone olma ayini başlasın. 10 abone olakus, olakus. 10 abone olakus, olakus. Unuttum. Enes Batur. <laughs> Ama komik ya. Enes abi bu videoyu izliyorsan komik de. Ya bro bu ne ya? Kapı kapalı değil mi? Evet, kapı kapalı değil mi? Ha, aynen. Aynen kanka. Ya en sevmediğim yaratıksın artık ya. Hayır sakın. Ama bir dakika, sen bana yardımcı olabilirsin. Buraya gel. Çıkamıyor yazık. Yazık çıkamıyor. Ben bunu öyle oldum. Çıkarmaklar sıkıntı olur. Ya hayır ya. Hayır ya. Köylerimde her şeyi ben yapıyorum ya. Patlama patlama kardeşim. Gıcığın mı var bana? Garezin mi bana var? Patlama.
Creeper. Ne garezim var sana? Niye? Abi ben ne yaptım ya? Ben ne yaptım da tüm creeperlar bana geliyor ama sadece bana geliyor ya. Creeperlar herhalde gün gün böyle adamları bıktırıyorlar. Bugün de sıra bende. Herhalde öyle. Heh, Miko. Buraya da minik. Minik. Minik bir ayak çıktı. Minik. Ne yapıyorsunuz beyler? Yumurta mı yapıyorsunuz? İyi yapıyorsunuz, iyi yapıyorsunuz. Siz yumurta yapın. Siz boş boş oturun. Sizin göreviniz o. Boş boş oturmak. Arkadaşlar ben Nilüfer alayım yani. Nilüfer için yani nerelere kadar götürmeyin. Bakın dedim size. Demez olaydım. Bu ne, hala buradalar bunlar. Bunlar yok olmuyorlar mı? Bunlar yok olmuyorsa buradan birkaç eşya alacağım ama envanterim dolacak. Şuraya giriyorum. Nerede o? Bu da yok. Bu da bu da değil. Bu da değil. Bu da değil. Şimdi bunların arasında değil bu. Aha şurada şurada. Elemanı gördüm. Burada gördüm. Aldım aldım. Hadi bay bay. Arkadaşlar bir şey olmaz ya. Alayım alayım. Alayım ya, Nilüfer bir şey olmaz. Nilüfer kolay. Easy peasy lemon squeezy. O anda max yorumlarda gördüğüm kişinin adı Nilüfer Spor. Bizi yenmek kolay mı? <laughs> Yazmıştır. Bre. Yok kardeş, oyunda Nilüfer diye bir şey var. Oyunda Nilüfer diye bir şey var ama nerede? Aha Nilüfer. Bak Nilüfer'miş. Ama Nilüfer diye okunuyor. Nilüfer. Şöyle birkaç tane koyayım. Şöyle 3 tane. Uygun uygun. Şöyle. Güzel bir gölet. Fıskiye tarzı bir şey yapabilir miyiz buraya?
Bak şöyle bir şey yapabiliriz ama güzel görüneceğini o kadar da düşünmüyorum. Önce şunu böyle. Sonra buraya gel. Bunu böyle yap. Alttakileri kır. Bununla bunu değiştir. Ha. Buraya in. Bunun üstüne bunu koy. Bunu kır. Böyle böyle. Böyle böyle. Ama bunu işte kuars bloğundan yapmam gerekiyor. Aha aha. Fıskiye fıskiye mük mük. Yani oldu şöyle minik tatlı minnoş bir alanımız olsun. Sıkıntı olmaz. Şunları vereyim yine, ne olur ne olmaz. Yaratıcıdan birçok şey aldık, olmaz. Tamam, bence gayet güzel bir gölet. 16 dakika oldu, sıkıntı yok. Şu evi de biraz yağmalayacağım, yani kıracağım. Ondan sonra videoyu kapatacağım. Az kaldı çünkü benim şarjım da onun içinde, şarjım da az kaldı. Şarjım biterse videonun hepsi çöp olur. O yüzden hızlı yıkıyorum. Ha, bu arada dedim Bed Wars oynadım diye videodan önce. Videodan önce cidden Bed Wars oynadım. Eğlenceliydi. Kaç win aldın diye soracaksınız. 2000, aynen 2000 aldım. Bed Wars maçları uzun oldu. Ya bir tanesinde rakibin yatağını kırmışlardı. Benimki yatağım duruyordu. Yok, benim yatağım da kırıktı. Ben tek kişi kaldım. Onlar 4 kişi. Onda kaybettim. Bir o kötü olmuştu. Bunu 2 kere yaşadım. Yoksa 5 maçta 4 galibiyet. Wow. Yani avuçla wow. Onun birleşimi wow. Oluyor ama olamıyor.
Lan hayır. Oy. Korktum bir anda, gece görüşünü içtim. Ya. Kazmayı alacaktım. Gece görüş iksirini aldım ya. Ben de zaten şu videoyu hemen kapatacağım birazdan. 22 dakika oldu mu kapatırım, 22 dakika. Ondan sonra zaten videoyu hazırladıktan sonra telefonu kapatırsa koyar dışarı çıkarım. Dışarıdan geldikten sonra da YouTube'a yüklerim videoyu hemen. Hayır. Çok kötü oldu bu. Elimle kıramam ki ben. Aa, bizim evde demir de yok. Ben demir hiç kazmıyorum. Taştan mı yapacağım baltayı? Okey, taştan da olur. Oo, çatır çatır çatır. Dur bir bakalım. Bura bir dur. Bura bir dur. Ah, öldü bak. Şimdi beni vurarak öldürsene. Evet, hadi öldür. Ama ben de seni öldürürüm. Teşekkürler. Ya bizim evde doğmuyorum. Neden ya? Kendi evimde doğayım. Şu kendime dur. Bitireyim şöyle. Hazır. Ne habersiniz? Hemen bir taştan balta yapıyorum. Taş balta, taş balta, taş balta, taş balta. Taş baltam hazır. Şimdi madene gideceğiz. Yanlış yere gideceğiz. Madene gideceğiz.
Biraz maden, sonra işte hayvancılıkla çiftçilik yapacağız. Yani diğer bölüm hatta şöyle kırıp videoyu bitireceğim. Şöyle az maden çatısı yapalım. Taşlar olsaydı zaten gene kıramazdım ki. Taşlar olsa asıl hiç kıramazdım çünkü. Şey, kazmam kazma olsa. Kazma. Daha inşallah gemi Dondurma neyse. Ormana neyse. Küçük ev. Küçük orman. Küçük orman. Nokta. Yok. Puf. Burada bir gölet var. Diğer bölümde bir de şurayı küçülteceğim. Bu yol çok uzun. Burada gölet var. Güzel. Buradaki eve kaldırdık. Bunun yerine bir şey yaparız. Yani iyi belki. Banka banka falan verir. Sezonlarda orada açarlar. Neyse videoyu kapatayım. Kapatmadan önce evimde bitireyim bari videoyu. 23 dakika. 23 dakika neredeyse. Bir dakika. Şöyle bir kırayım. Ne rahatlattı be. Of, rahatlattı. Çok aldım. Şarjım kaç? Oo, 4 4 4 4 4. İyi yapmış ve iyi vakitte bitiriyorum videoyu. Evet, çeviremiyorum ki de. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Hadi bay bay, görüşmek üzere. Bir dakika, abone olmayı, yorum yapmayı, paylaşmayı, like atmayı unutmayın. Ve böyle videoların gelmesini istiyorsanız video, yani nasıl diyeyim, bazı izleyicilerim okuldan arkadaşım bana söyleyebilirler. Ama diğerleri chat'e yazabilirsiniz. Hadi bay bay.